Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
FCSB ve Rigas Skola takımlarının karşılaşmasını incelersek, FCSB takımının son dönemlerdeki formu göz önüne alındığında etkileyici bir performans sergilendiğini söyleyebiliriz. Diğer yandan, Rigas Skola takımı da kendi liginde oldukça başarılı maçlar çıkardığını hatırlatmak isterim. Ancak, FCS'nin ev sahibi olmasının ve taraftar desteğiyle daha iyi bir performans gösterme olasılığının yüksek olduğunu düşünmekteyim. Yine de, skor tahmininde bulunurken, Rigas Skola'nın agresif oyun stili ve hücum gücü göz önüne alınmalıdır. Bu da karşılaşmanın hararetli ve gol yüksekliği olan bir atmosfere sahip olacağını göstermektedir. Bu durumda, beklenen gol sayısı üzerinden bir tahmin yürütmek daha yerinde olacaktır. Tahmin MS1 oran 1.42.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.